Bak bir dakika sus lan. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bir dakika arkadaşımla konuşuyorum, bir saniye. Evet arkadaşlar, arkadaşımla konuştum. Şimdi devam ediyoruz. Bir saniye. Oh! Aha, üstümdekiler duruyor, harika. Çok otça. Şimdi gelin oğlum siz. Yedim oğlum sizi. Özürlü. Tek koştuk şeyi kaldı. Bence.
Tek.
Evet, bir kodum mu tek yiyecek. Gel lan. Dur, oradakini de alabiliriz aslında, dur. O AFK mı lan?
Ne diyor mu?
Evet. Geber. Geber. Ölüm vuruşları. Geberirsin işte öyle. Ben oraya tabii ki de girmem. Hiç umurumda değil. Şimdi seni almaya geliyorum. Evet. Fakir. Fakir gel fakir. Mal mal bekliyorlar ya. Neyse. Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar video karanlık çıkmış olabilir. Biraz hemen chest'i gördük. Böyle zaten burası kapalıymış. Kimse gelmiyor gitmiyor. Boş. Poh çıktı. Vay amık. Şimdikiler nereye gitti? Ben de bu kadar niye canım gidiyor diyor. Yemek de yok. Sandık da yok, yemek de yok. Oo, millet ölüyor. Evet, şimdi bunu bulduk. Bunu giy. Şimdi kafalık. Kafalık da güzel. Bu dik. Bunları bırakalım. Bir tane daha kılıç yelek alalım. Yanımızda hiç belli olmaz. Allah'ım bir tane yemek çıkmaz mı ya? Gideceğim şimdi insanları yiyeceğim ya. Demir blok. Uhu. Koşamamaya başlayacağım ya. Yemek de yok ki.
Nerede orta? Orta yok. Ha. Koşamıyorum al işte. Aha. Lan niye yavaşlık ha? Açlıktan değil mi? Heh. Oh be. Oh be. Of of iteme gel. Oh. Set mi olduk diyeceğim, olmayacak. Şunu koy ya. Hadi lan bir tane kafalık. Tüh. Ağzına vurayım. Ne mi ya? Ulan bir tanecik şey istediydik ya. Şunları bir sal artık. Rahatlat şu itemleri. Al sen bir git. Anasını. Anasını. Ağzını yüzünü kırayım. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Bu. Bu ne? Bu kim lan? Kim vuruyor oğlum? Kim vurdu lan? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.